Selamun Aleyküm. YouTube kanalıma ve ofisimin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir canlar. Ben şimdi yemeklerimi koydum. Yemeklerim oldu. Hemen dedim yanına şöyle bir çörek yapayım. Çöreğim için de hemen şöyle malzemelerim. 2 adet yumurtamı kırdım. Beyazı buradan, sarılarını üzerine kullanacağım. Şöyle bir tatlı kaşığından az fazla şeker koydum. 1,5 tatlı kaşığı tuz koydum. Şöyle bir bardak sıvı yağ, bir bardak süt, bir bardak su. Ilık olacak hepsi. Hemen şöyle mayamı koydum. Şöyle bir karıştıracağım. Hemen şimdi şuradan burada 4 bardak unum var. Unumun büyükçe bir bölümünü koydum. Karıştıracağım. Şöyle spatulamı al. Şöyle spatulamla güzelce karıştırıp hemen şuradan şöyle 2 yemek kaşığı tereyağım var. Koydum, ilave ettim içine. Çok güzel tat veriyor. Birazcık daha un ekleyeceğim. Bakayım ne kadar un alacak. Unun markasından markasına değişiyor biliyorsunuz. Hemen şimdi şöyle elimi sokayım içine. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzelce hamurumun kenarını, köşesini toparlayarak çörek yapalım. Birazcık daha koyayım. Çok sert bir hamur olmasın. Şöyle kalsın azıcık. Hamurumu güzelce yoğuracağım. Bu kıvam güzel. Bugün şöyle patron da ofiste. Ben buradayken bir şey yapmıyorum diyor. Sağ olsun. Ona da dedim şöyle bir hem kolay olsun, işime engel olmasın, hem de ben şu unu hepsini buna koyuyorum canlar. Şöyle tam 4 bardak un gitti buna. Evet, hamurum gayet güzel oldu. Bakın tam 4 bardak. Ben çünkü şöyle büyük tepside yapacağım. İsterseniz borcamda da yapabilirsiniz. Ben böyle bir tepsi kullanacağım. Herkes bakın seviyor hamur işi yemeği. Evet, şöylece gayet güzel bir hamur oldu. Hemen şimdi ben bu hamurumu şöyle ağzını kapatacağım buradan. Yarım saat bekleteceğim. Çünkü yarım saat yeterli gelecek. Sonra tepsi mayası da yapacağım ben buna. Onun için yarım saat bekletiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hamurum şöyle yarım saat bekletti. Hemen hamurumu şöyle yağlı kağıdımın üzerine alacağım.
Şöyle bir havasını alıp şöyle şimdi şu şekilde hamurumu açacağım. Merdane olursa daha da iyi olur. Ben iş yerinde merdanem yoktu. Şöyle elimle iyice inceltin canlar. Şöyle tekrar çevireceğim. Çok güzel oluyor, hem çok pratik. Böyle kahvaltıya falan yapın. Hemen yarım saat, en fazla 45 dakikada hazır. Biraz yağlı kağıdım küçük geldi. Ama ben gene de incelteceğim, incelteceğim kadar. Şöyle her tarafına, şu kenarlarını iyice incelttim bakın. Bunun yarı katına malzeme kullanırsanız küçük tepside, yuvarlak borcam tepsiye birer çay bardağı koyarsanız olur. Ben iş yeri olduğu için herkese şöyle büyükçe birer dilim. Ben zaten baklava dilimi gibi keseceğim bunu. Farklı olsun diye. Evet, şimdi hemen şöyle tepsime var. Burada kesmek istiyorum ben bunu. Kağıdın üstüne tepsiye almadan dilimleri ayıracağım. Bir 10 dakikada tepsi mayası yapıp pişirmeye koyacağım. Şöyle. Dörde böldüm önce. Canlar şu şekilde. Şimdi baklava dilimi gibi dilimleri ayıracağım.
Şu şekilde. Evet, şimdi kestim. Şöyle hepsini alacağım. Hayırlısıyla alırsam süper olur. Evet, aldım. Şöyle altından alayım. Hemen. Şimdi yumurtalarını süreceğim. Evet canlar, şu şekilde. Evet, şimdi 2 adet yumurtamın sarısı vardı. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da süt koyuyorum. Parlak oluyor böyle koyarsanız. Böyle güzelce karıştırdım. Şimdi hemen bismillah diyerek başlıyorum. Şöyle yumurta sarısını güzelce her tarafına eşit bir şekilde süreceğim. Şimdi sürelim. Zaten tereyağı başlı başına buna çok güzel bir lezzet veriyor. Ay şeklinde, elma dilimi şeklinde yapabilirsiniz dilimlerini. Bugün ben şöyle dilimledim. Gelişi güzel. Spontane ne aklıma geldiyse onu yaptım canlar. Ben şimdi hemen bunun üzerine susam koyacağım. İsterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Ben şöyle susamımı alıp bolca üzerine serpeceğim. Bir 15 dakika tepsi mayası yapacağım. Ondan sonra da işte neyse birazcık da susam atayım üzerine.
Şöyle susamlarını atayım. Çok değil, az şekilde. Evet. Şimdi bir 15 dakika dinlendirip 180 derece fırında pişireceğim canlar. Evet canlar, şöyle 15 dakika tepsi mayası yaptım. Biliyorsunuz benim fırınım balkonda. Şimdi ben bunu fırınımı açtım. 180 derecede ısındı. Şimdi çöreğim fırına gidiyor. Evet, çöreğimiz pişti. Bakın yumuşacık. Şimdi hemen şöyle bir kenardan alacağım ama çok sıcak. Şöyle. Fena sıcak gerçekten. Bakın canlar, daha çok sıcak olduğu için dumanı üstünde. Şöyle bak, yumuşacık. Pratik, böyle misafiriniz falan geleceği zaman yarım saatte yapabileceğiniz bir çörek oldu. Çok güzel, tereyağlı, mis gibi. Evet, yapacaksanız sizlere de fikir olsun. Bizim çocuklarıma da burada, ofisteki çocuklarıma da afiyet olsun. Evet arkadaşlar, desteklerinizi bekliyorum kanalıma. Destek olursanız çok sevinirim. Abonelikler biliyorsunuz ücretsizdir. Ben çok istemiyorum <laughs> böyle şeyler ama yani emek veriyorum. Emeğimin de karşılığı almak istiyorum. İnşallah sizler de sizlerin sayesinde bir yerlere geliriz. Olursa da olmazsa da sağlık olsun. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.